Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir ayda nasıl İngilizce öğrenebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Ya da şöyle başlayalım isterseniz. Neden İngilizce öğrenemiyoruz? Hiç düşündünüz mü? Yıllarca dil eğitimi alıyoruz. bir, iki, üç, beş, on yıl. Hatta üniversitede hazırlık okuyoruz. Bunun yanı sıra yurt dışına geziler yapıyoruz ama bir türlü İngilizce konuşamıyoruz. Sizce de yanlış giden bir şeyler yok mu? Elbette var. Bugün bu problemi çözeceğiz beraber. Arkadaşlar, İngilizceyi öğrenememenizin sebebi işin tekniğini bilmemeniz. Örneğin fonoloji bilmiyorsunuz ve bu yüzden İngilizceyi doğru bir şekilde telaffuz edemiyorsunuz. Peki soracaksınız bana, fonoloji ne demek? Arkadaşlar, fonoloji bir dildeki sesleri doğru bir şekilde okumamızı sağlayan bilim. Biz bu bilim dalının içerisinde bir dildeki sesleri küçük ses parçacıklarına ayırıyoruz. Anlıyorum, kafanız biraz karışmış olabilir ama Türkçeden bir örnek verdiğim zaman konuyu daha iyi anlayacaksınız. İki kelime, uç ve üç. Bu iki kelimenin anlamlarının farklı olduğunu biz biliyoruz. Duyduğumuzda anlayabiliyoruz ama bir yabancı ayırt edemiyor arkadaşlar. Örneğin bir İngiliz dilinde ü sesi olmadığı için siz uç dediğiniz zaman üç dediğinizi düşünebilir ya da üç dediğiniz zaman uç dediğinizi düşünebilir. İkisi arasındaki ayrımı yapamaz. Aynı şekilde siz de İngilizce konuşmaya çalıştığınızda üç demek istiyorsunuz ama three demek yerine tree diyorsunuz. Yani üç demek isterken ağaç diyorsunuz. Çünkü İngilizce'deki fonemleri, yani İngilizcenin fonolojik yapısını tanımıyorsunuz. Eğer tanısaydınız bu iki kelimeyi kolaylıkla ayırt edebilirdiniz. Çünkü tree'deki fonem T fonemidir, three'deki fonem ise T fonemidir. Gördüğünüz gibi birbirinden bağımsız iki farklı ses var elimizde. İsterseniz örneklerimizi biraz daha genişletelim. İngilizce'de onlar demek için hangi kelimeyi kullanıyoruz? They. Ama birçoğunuz bu kelimeyi they şeklinde okuyorsunuz ve böyle okuduğunuz zaman fark ettiyseniz bu iki kelime de aynı şekilde okunmuş oluyor. Yani siz onlar mı demek istiyorsunuz ya da gün mü demek istiyorsunuz anlaşılmıyor. Ama eğer fonoloji bilseydiniz şunu fark edecektiniz. Gün kelimesinin, yani day kelimesinin fonetik alfabedeki yazımı şu şekilde. Onlar kelimesinin, yani they kelimesinin fonetik alfabedeki yazımı ise şu şekilde. Bakın, birisinde D fonemi var, diğerinde ise Z fonemi var. Şimdi diyorsunuz yahu biz bu sesleri nasıl öğreneceğiz? Arkadaşlar, bu garip sesler sadece İngilizce'de yok ki, sizin dilinizde de var. Ü sesi dünyanın birçok dilinde olmayan bir ses ama siz bunu kullanıyorsunuz. Ö sesi de hakeza birçok dilde yok ama siz bu sesi kullanıyorsunuz. Ve bir yabancı Türkçe konuştuğu zaman bu sesleri doğru bir şekilde anlamasını bekliyorsunuz. Aksi takdirde derdinizi anlatamazsınız. Hülasa bizim öncelikle İngilizcenin fonolojisini öğrenmemiz gerek ve bunu yapabilmek için de fonetik alfabeyi öğrenmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, fonetik alfabe dünya dillerini öğrenebilmemiz için geliştirilmiş özel bir alfabe. Bu alfabe dünyanın neresine giderseniz gidin aynı okunuyor. Tam ne demek istediğimi anlamamış olabilirsiniz. Şimdi izah edeceğim. Mesela bu harf Z diye okunuyor Türkçe'de, değil mi? Ama Almanca'da T diye okunuyor. Çince'de ise bu ses D diye okunuyor. Aynı şekilde bu harf Türkçe'de C diye okunuyor ama İngilizce'de bazen S, bazen K seslerini verebiliyor. Ya da bu ses Çince'de T sesini veriyor. Demem o ki her alfabe kendine göre farklı bir okunuşa sahip. E, dil bilimciler de demişler ki biz her dili okuyabileceğimiz ortak bir alfabe geliştirelim ve buna da uluslararası fonetik alfabe demişler. Bunu hemen bir yere not alın. Video bittiği zaman hemen araştırın bunun ne olduğunu ve İngilizceyi sağlam adımlarla öğrenin.
İkinci olarak dilin morfolojisini tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Peki morfoloji ne? Arkadaşlar, İngilizcenin morfolojisini bildiğiniz zaman şunu fark edeceksiniz. Her kelimeyi tek tek ezberlemek zorunda değilsiniz. İsterseniz Türkçeden bir örnek vereyim, daha iyi anlayalım. Örneğin bilmek fiili. Bunu biz biliyoruz. Bilgi dendiği zaman da anlayabiliyoruz. Neden? Çünkü bilmek fiilinden türemiş. Bilgili dendiğinde de anlayabiliyoruz. Neden? Çünkü bilgiden türemiş. Bilgililik dendiği zaman bunu da anlayabiliyoruz. Neden? Çünkü bu da bilgiliden türemiş. Yani aslında kelimelerin birçoğu bir kökten türüyor arkadaşlar ve biz Türkçe'de o kadar çok kullanıyoruz ki Türkçeyi. Bu ekleri sürekli duya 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 hangi ekin ne anlama geldiğini biliyoruz ve her kelimeyi tek tek ezberlemek zorunda değiliz bu yüzden. Ama İngilizce için aynı durum geçerli değil. Oradaki o ekleri bilmiyoruz. Yani İngilizce'deki morfemleri bilmiyoruz. Mesela İngilizce'de happy ve unhappy iki farklı kelime. Ne yaparsınız bir dil kursunda? Çok büyük ihtimalle birisini mutlu, bir diğerini ise mutsuz şeklinde öğrenirsiniz. Ama ben size diyorum ki hayır, burada un morfemini öğrenmen gerek. Un morfemi ne anlamı katıyor? Olumsuzluk anlamı katıyor. O zaman happy mutlu demekse unhappy mutsuz demek. Satisfied tatmin olmuş demekse unsatisfied tatmin olmamış demek. Intelligible anlaşılabilir demekse unintelligible anlaşılamaz demek. İşte bu şekilde dili morfemlere bölerseniz öğrenme süreniz yaklaşık bir seneden bir aya düşecektir. Üçüncü olarak dilin gramatikasını doğru bir şekilde çözümleyebilmeniz gerek. Örneğin dilde bazı olgular vardır. Zamanlar olsun, işte çoğulluk olsun, bazı dillerde ismin halleri vardır. Tabii İngilizce'de yok ama diğer dillerde var. İsmin halleri olsun. Bunları nasıl çözümleyeceğimizi bilmemiz gerek. Şimdi birçoğunuzun yaptığı şey şu olacaktır. Açıyorsunuzdur bir gramer kitabını, oradaki her şeyi tek tek ezberlemeye çalışıyorsunuzdur. Ama artık yirmi birinci yüzyıldayız. Bunların devri bitti. Artık yapay zeka var ve bu yüzden gramatika çözümlerken yapay zeka kullanmamız gerek. Mesela ben İngilizce'deki geçmiş zamanı kavramak istiyorum. Ne yapacağım? Yapay zekaya öncelikle bana hem normal hem de geçmiş zamanla bir cümle vermesini isteyeceğim. I play football. Ben futbol oynuyorum. I played football. Ben futbol oynadım. Burada benim zihnim play ve played arasında bir fark olduğunu sezecek ve o sondaki E D'nin geçmiş zaman anlamı kattığını kavrayacak. Ve yapay zekaya ne yapacağım? Komut vereceğim. Daha çok bana örnek ver böyle. Kill, killed, defend, defended, attack, attacked. Gördüğünüz gibi hepsinin sonuna E D geliyor ve siz yapay zeka yardımıyla bu örnekleri çoklaştırdıkça zihniniz bunu daha iyi kavruyor. Ve bir bakıyorsunuz sular seller gibi konuşmaya başlıyorsunuz. Son olarak bir dili en efektif şekilde öğrenebilmek için o dilde nasıl kelime çalışacağınızı bilmeniz gerek. Arkadaşlar, kelime çalışma olgusu çok önemli bir nokta çünkü kelimenin ne olduğunu bilmiyoruz birçoğumuz daha. Kelimeler genellikle ikiye ayrılır arkadaşlar. Birincisi somut ögeler. Örneğin işte gözlük gibi ya da soda gibi. Bunlar somut ögelerdir ve bunları biz görsel bağıntılarla öğreniriz. Yani ben gözlük kelimesinin bu nesneyi karşıladığını bilmek için bu nesneyi görürüm, sesi duyarım ve arada bir bağıntı kurarım.
Ama bazı şeyler görsel olarak görülmez arkadaşlar. Bazı şeyler duygudur. Mesela sevgi. Bunu nasıl anlayabiliriz peki? Yani sevgi kelimesini nasıl öğreneceğiz İngilizce'de? Burada tahayyül becerimizi kullanacağız. Yani sevgi kelimesini telaffuz ederken İngilizce'de, yani love kelimesini telaffuz ederken ya birisini sevdiğimizi düşüneceğiz ya da o sevgi kavramını soyut olarak düşüneceğiz, hayal edeceğiz ve bu şekilde telaffuz edeceğiz. Ve o anda zihnimiz o ses ve o görsel arasında bir bağıntı kuracak. Yani aslında bir dilde kelime, ses ve görsel arasındaki bağıntıdan ibaret. Eğer bu somut bir nesne değilse o zaman biz buna görsel demiyoruz, ne diyoruz? Bir tahayyül, bir imagination. Ve zihnimizin sınırlarını zorlayarak düşünceler ve kelimeler arasında çok hızlı bağlantılar kuruyoruz. Size bu videoda bir ayda İngilizce nasıl öğrenilir bunun mantığından bahsettim biraz. Çünkü arkadaşlar önemli olan şey birinin size gelip böyle kelime kural dayatması değil, işin mantığını kavratmasıdır. Yani birçoğunuz bu işin mantığını bilmediğiniz için öğrenemiyorsunuz. İşte ben de bu yüzden buradayım. Size bu konuda destek olmaya çalışıyorum. Ve size bu gösterdiğim teknikleri en mükemmel şekilde kavrayabilmeniz içinse çok özel bir eğitim sunuyorum. Ve bu eğitimin yani hiçbir benzeri yok şu an Türkiye'de. Hani yakınından geçebilecek benzerlikte bir eğitim yok. Çünkü diğer eğitimler genellikle size tamamen kelime kural ezberletme odaklı. En prestijli dil okuluna gitseniz bile orada yapacağı şey size birkaç kelime kural ezberletmek. Ve eğitim alacağınız eğitmen de belki yeni mezun olmuş, belki İngilizceyi konuşmakta dahi zorlanan eğitmenler olacak. Ama ben bu eğitimleri bizatihi kendim veriyorum. Ve dünyanın neresinde olursanız olun. Çünkü bir sürü ülkeden farklı öğrencilerim var. İşte Amerika'dan öğrencilerim var, Hollanda'dan öğrencilerim var, Azerbaycan'dan öğrencilerim var. Dünyanın neresinden isterseniz katılabilirsiniz bu eğitimlere. Eğer siz de bu işin mantığını bilen, kendini bu işe adamış birisinden bu işi öğrenmek istiyorsanız aşağıda link olacak arkadaşlar. O linke tıklayarak WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Kayıtla ilgili detaylı bilgileri alır, kayıt olabilirsiniz. Yani dediğim gibi hayatta çok fazla gereksiz şeylere hem maddi hem manevi çok fazla enerji harcıyoruz. Ama bu gerçekten çok önemli bir şey. Kendinize yapacağınız bir yatırım ve dürüst olmak gerekirse bu yatırımı yapmazsanız ileride çok pişman olursunuz. Merak ettiğiniz bir konu varsa yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.